Arkadaşlar merhaba. Bir yeni videodan daha herkese selamlar. Videomuza başlamadan önce sizlerden ricam, hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olur, videolarımızı ta- sayfamızı takip eder, videolarımızı beğenirse sevinirim. Arkadaşlar bir altı gün önce, yedi gün önce bir video atmıştık. Yeni yavruları toplu halde uçuruyorduk. İşte aradan bir altı yedi gün geçti. Şimdi teker teker, daha doğrusu çift çift uçurmaya başladık yavruları. Havadayken çekmeye başladım videoyu. Kalkış videosundan çekmedim de. Arap yavruyla, Arap perçemli yavruyla portakal sarı yavru. Bunlar tek büyüdüler. Bunların ikisini attım. Bir de bunların ikisi tam denk böyle uçma konusunda, taklayı çevirme konusunda iyice çevirdiler taklayı. İkişer üçer takla çeviriyorlar. Yani daha sıka girmediler ama taklayı çevirdiler. Bundan sonra da işte sizlere iki iki atacağım arkadaşlar. Videonun devamında. Siz de bu arada hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Bakın. Arap yavru, sarı yavru, portakal sarı. Arap çeviriyor. Sarı da çeviriyor arkadaşlar. Bunlar bir de yavruların aralarında ufak bir tık yani büyük bunlardan. Böyle on günlük, on beş günlük falan büyük diğerlerinden. Bunlar daha fazla uçuyor. Diğerlerine göre bakın sarı da çeviriyor. Videoyu başlatmadan önce bir, bir dakika önce falan kaldırdım yavruları. Bakın yükseliyorlar da. Arap çevirdi, sarı da çevirdi. Kuşları böyle iki iki attığımız zaman daha çok çeviriyorlar. Öbür türlü uçmaya veriyorlar toplu halde uçurduğumuz zaman yavruları. Yavaş yavaş uçumlarını almaya başladılar arkadaşlar. Bugün üçüncü mü kovalayışım bunları, dördüncü mü ne kovalayışım? Bakın nasıl çeviriyor sarı yavruları. Yavruyu dinlendikçe kovalayacağım arkadaşlar. Yavruda bir sıkıntı yok. Yani yabanilere takıldılar ikisi de. Arap döndü. Portakal gidiyor yabanilerle. Evet, portakal da tabii nane üstünden döndü.
Görebiliyorsunuz sanırım. Kamerayı yaklaştırdım çünkü. beş altı dakika falan uçsunlar. Altlarına kuş açacağım. Bunları koyduktan sonra diğerlerini kaldıracağız. Sizler de bu arada hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Yorum yorum bir şeyler atarsanız desteğiniz önemli çünkü. Arap, Arap üst üste üç defa dört defa çeviriyor. Arap üç dört güne taklayı sıklaştırır arkadaşlar. Bakın. dokuz yavrudan çoğunluğu, aa bak sarıda üç defa çevirdi üst üste. Çoğunluğu dişi arkadaşlar. Bu sarı da dişi. Arap da dişi. Gök takka perçemliler, gök perçemli kırganat akkuyruk, gök takka kırganat akkuyruk, onlar da dişi. Alalar da dişi. Bir beyaz alalan şu geçen on gün önce aşağıya düşürdüğümüz bozalanın yavrusu şey vardı. Yuva kardeşi beyaz. O sanırım erkek yani. dokuz yavrudan bir tanesi erkek tahminime göre. Beyaz o da. Yavrular alçaldı. Altlarına kuş açalım da. Gelir hedefe insinler. Kızıl gök dişimiz. Arap ya sarı da geldi. Evet. Yavrularımız indi arkadaşlar. Şimdi bunları içeriye koyalım.
Diğer yavrularımızı çıkartalım. Ekelerin kümesine sokacağım. Eğer girerler inşallah. Ah. Girin hadi. Bak. Araba alalım da. Dur kopacak oğlum, bir kanadın kuyruğun kopacak ya. Bir dur. Abi kuşlar cin gibi tekerle, video tekerle kuş, kuşlara elimizi değmediğimiz için hiç yavrulara yabani gibiler. Ele alınmıyorlar. Şunlar bir çıkın bakayım da siz. Hadi. Burada bakın yumurta yavrulardan yine çıkan olmuş. Hadi gel kızım gel. Şimdi kendi kümesini açsam öbür yavrular çıkacak. O yüzden oraya girmesi lazım. Hadi kızım. Güzel bir portakal verdim bakın. Rengi de güzel. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Durun. Abi, kameramanımız olmadığı için arkadaşlar tek başımıza yapıyoruz. Evet. Şimdi kırganatları uçuracağım arkadaşlar. Takkalıyla kardeşi, yuva kardeşler. Şu kapıyı yapacağım. Çık. Bak ya bak. Dur oğlum, dur kızım. Kusura bakmayın, kamerayı da biraz alırken koyarken aksilikler yaşandı. Şimdi takkalıyla perçemli, bunlar da yuva kardeş. Bunlarda da takkalı çevirmeye başladı arkadaşlar.
Alttaki perçemli bakın, takkalı üstteki çeviren. Takkalının ak kuyruğu daha güzel. Tam ortadan sekiz. Diğer başlardan iki tane normal. Ve kır kanatları da başlardan üçer tane. Bir kanattan baştan üç, bir kanattan baştan üç. Ama perçemlinin tipi, yapısı benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani şeyi biraz ak kuyruğu bozuk ama yavrular bir de yavaştan inceden tüye girmişler arkadaşlar, biliyorsunuz tüy mevsimi. Bakın takkalı çeviriyor. Arkadaşlar hala abone olmadıysanız sizlerden ricam kanalımıza destek amaçlı abone olur, videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Yorum falan bir şeyler yazın işte. Sayfamız genişlesin. Daha kaç aydır üç yüzlerdeyiz, daha bir dört yüzü bulamadık. Takkalı olan. Bunların ana bizim dumanlı dişi. Eski takipçilerim bilir. Arap takkalı vardı, gök takkalı vardı. Onların annesi düz dumanlı. Babaları da Gökhala. Hangi Gökhala ama bizim kendi beyazın eşi değil. Bize bir hediye gelen Gökhala vardı yakalama. O. Bol perdaklı. Babaları genç daha. İlk yavruları babalarının. Şimdi birinci ağız bunlardı. Sonra bir dinlendirdim onları. Şimdi tekrar bugün çıkmış kardeşleri. Hangisi? Ha, Kırganat. Bak. Ayrıldılar. Biri sağa, biri sola gitti. Perçemli burada. Takkalı nerede? Takkalı karşıda uçuyor. Gelin oğlum, yan yana gelin.
Hızlı uçuyor. Kamerayla da çekemiyoruz. Zor çekiyoruz. Aferin benim oğluma, kızıma. Niye öyle yaptın perçemli sen? Bak. Perçemli yapmayacağı bir şey yaptı. Çatıya düştü. Bari takkalıyı hedefe indirelim arkadaşlar. Evet. Yav, yavruların babası arkadaşlar. Bakın takkal oraya mı oldu? Yavruların babası. Çık çık. Beyazla bilirler. Bizim annesi. Birazdan kaldıracağım alaların ablası. Gel oğlum, niye yaptınız siz öyle bir hata? Bunlar da yeni juniorlar. Teke uçurduğum sarının alt yuva kardeşleri arkadaşlar. Daha yeni uçurduğum portakal sarı var ya, onun altı. Teke uçurduğum sarı, onun bir altı portakal. Ha, takkalı geldi de. Perçemli nerede? Perçemli gelmedi. Perçemli oradaydı, arka tarafa mı geçti? Bilmiyorum da. Bunları bir koyalım. Öbürlerini bir uçuralım. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Aferin sana. Geç bakalım. Şurayı bir kapatalım.
Alaları kaldıralım bu sefer de. İki yuva kardeş alalar. Bunların şu beyazın işte yuva kardeşi vardı ala. Aynısıydı bunların. Onu kediye verdik arkadaşlar.